Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craft World'da yarışma çekeceğiz. İlk yarışma adayımız Steve. Evet arkadaşlar, Steve bu kadar yükseğe çıkmış. M N G yapmayı düşünüyor. Bakalım M N G yapabilecek mi? Aldı su kovasını eline, atlıyor aşağı. Yapacak mı? Yapabilecek mi? Yapamadı. Steve başarısız oldu. Evet arkadaşlar, Marcus da o da M N G yapmayı düşünüyormuş. Bakalım M N G yapabilecek mi? Steve yapamadı. Atlıyor Marcus. Su kovası da eline aldı. O da M N G yapamadı. Evet arkadaşlar, sıra Dave, Dave, Dave ne yapacak? So, e, sol envanterinde bir sol tarafta bir örümcek ağ görüyorum. Örümcek ağını ne yapmayı düşünüyor acaba? Örümcek ağını eline aldı. Koydu. O koyamadı. O da öldü. Arkadaşlar e, pardon, bu yanlış çekmişim bu kısmı. Bir dakika. Arkadaşlar, Dave'e bir şans daha vermek istiyorum. Çünkü o M N G yapmadı. Başka bir şey yaptı. Bakın e, şu an Dave size gösteriyor. Ölen kişilerin eşyaları görünüyor. Bu blok. Blokları kullanmışlar. Evet arkadaşlar, Dave çok üzüldüğü için ona bir şans daha vermek istedim. Diğerleri üzülmedi. Evet arkadaşlar, atlıyoruz. Atlayacak herhalde. Düşünüyor. Atladı. Ya yine aynı hata yaptım be Dave. Arkadaşlar, Dave de başarısız oluyor.
Weapons that champions equality, diversity and inclusivity. You are discovering who you are. I'm evolving, I'm learning.
Evet arkadaşlar, Kevin, Bobby'nin hain e, kardeşi Kevin şimdi gösterisini sergileyecek. Aa, ama hiçbir şey yok. Sadece kılıcı var. Bakalım ne yapacak? Atladı. Aşağıda bir su görüyorum ben. Suyun atlayabilecek mi? Suya atladı. Arkadaşlar az önce video kaydı açılmış. Şu an Kevin bu arada kılıcını bana verdi. Onu söylemeyi unuttum. Ben aslında kaydı kapatmıştım ama Ee, ne diyeyim? Şu an kayıt açılmış, reklam çıktı az önce. Reklam başlayınca kayıt açılıyor arkadaşlar. Ben şu an e, babanın yapacağı gösteri için blok hazırlayacaktım. Neyse. Eğer kayıt aniden açılırsa arkadaşlar bir şey olmaz. Babi'nin gösterisinde nerede ne yaptı, ne yapacağını gördünüz arkadaşlar. Ama olsun, bakalım yapabilecek mi? O en iyi, en iyi, en önemli kısmı orası. Evet arkadaşlar, Babi şimdi ne yapacak? Elinde bir balçık var ve bir su. Atlıyor aşağı. Arkadaşlar Babi'nin az önce klavyesi bozulmuş, öyle dedi. Klavyesinde bazen sıkıntı çıkabiliyor Babi'nin, o yüzden bir daha deneyecek. Evet, evet arkadaşlar, Babi'nin klavyesi düzelmiş mi bilmiyorum ama denemek istedi bir kere daha. Yine aldı balçıklığını, atlıyor aşağı. Babi. Güzel kardeşim benim. Yap kardeşim şu klavyeni düzelt de gel, öyle der. Hadi hadi.